Video arşivi üç. Taliban her gün daha fazla gücüne güç katarak ilerlemeye devam ediyor. Düşmanı olarak gördüğü diğer örgüt üyelerini ve ona teslim olmayan devlet güçlerini bir bir yakalıyor. Gece gündüz durmaksızın ve aman vermeksizin kovalamaca şeklinde sürekli değişim halinde insan avcısı timleri var. Yakaladığı esirlere ağır zulümler ederek devlet veya örgüt ile ilgili bilgileri öğrenip istihbarat topluyor. Onlara bu bilgileri vermeyenlere en ağır baskı ve işkenceyi uygulamaktan asla çekinmiyor ve hatta bunları herkesin görebilmesi için açık alanda kalabalığa izlettirilerek telefon kayıtlarını alarak yapıyorlar. Birçok gizli bilgi ve önemli kaynakların yer tespitini öğrenmiş durumdalar. Devletin mali ve nesnel bütün varlıklarına el koydular ve gasp etmeye devam ediyorlar. Görüntülerde gördüğünüz paralar devletin büyük merkezi bankalarından ele geçirilen devlet nakdi varlığı ve Amerika'nın onlara hibe ettiği, bazıları da geride bıraktığı milyonlarca dolar ve kilolarca külçe altındır. Fazla can sıkıcı olmasın diye ben size sadece kısa bir kesitini paylaştım. Örgütün daha rütbeli olanlarının gözetimi altında taksim edilip alınıyorlar. Örgüt tarafından kendi düşük kesim militanlarının dahi bilmediği yerlere götürülmek üzere dağıtımını yapıyorlar. Bazıları ise kendi aralarında paylaşıyor. Kaynaklarda yazılanlara göre ele geçirilen para ve altınları onlarca araç ile yeri bilinmeyen bir yere taşıdıklarını, götürülürken kayıt alınmamasına çok dikkat ettikleri yazıyor. Bunları yaparken takip edilmesinler diye hükümete ait olan zırhlı araçları ve A B D ordusundan kalma ele geçirdikleri diğer araçları kesinlikle kullanmadılar.
Ordu tarafından olağanüstü bir savaş hali için hükümetin birçok siyasi ve askeri ileri gelenlerinin dahi bilmediği çok gizli mağaralar ve nehir yatağı oyuklarında çok büyük bir özenle yer altına gizlenen ve kullanılabilir durumdaki çok sayıda ağır mühimmat, mermi, füze ve benzeri mühimmat cephanelerine işkence ile elde ettikleri bilgiler sayesinde ulaştılar. Bunu herkesin görebilmesi için kayıt altına aldılar. Mühimmatların eski, çürümeye yüz tutmuş veya kullanılamaz olmadığını, tam aksine büyük bir çoğunun ufak dokunuşlar ile tekrar kullanılabileceğini ispatlamak için ele geçirdikleri çok gizli cephaneliklerin videolarını kayıt altına alarak korkusuz bir şekilde birçok sosyal medya mecrasında dağılımını sağladılar bile. İnsanlara, diğer ülkelere büyük bir gözdağı verdiler. Kayıtlarda Sovyet tehdidi gibi unsurlar için saklanmış kullanılabilir füze ve ekipmanlarını buldular. Uzmanlar eğer aktif hale getirilebilirlerse büyük bir metropolü saatler içerisinde yok edebilecek güçte bir mühimmat olduğunu dile getirdiler. Ülkeyi terk eden A B D ordusunun geride bıraktıkları zırhlı araçların silahlarını söküp aldıktan sonra ortada bıraktılar. Savaş makineleri şimdi Afgan çocuklarının oyuncağı olmuş durumda.
Taliban ve örgütünün koyduğu ağır kuralları Afgan kadınları kendi isteğiyle destekliyormuş gibi görmeleri için kadınlara baskı uyguluyorlar. Kadınları kontrol etmek için de kendi askerleriyle denetliyorlar. Onlara katılmayan kadınların sokağa çıkması kesinlikle yasak ve ağır işkenceler uyguluyorlar. Hatta sokak ortasında meydan dayağı bile atıyorlar.